Yayın burada, Allah aşkına yapmayın.
İlkay Hanım bir akşam bu...
Şimdi madem benim sorum şu, bu kadar kötü de niye gelsin diyorsun ya?
Heh.
İlkay Hanım bakın gelsin demiyorum. Bunlar şimdi boşanmıyorlar ya. Bunlar tutmuşlar habire annesi filan yerdeki evi ver diyor. Öteki köydeki yeri ver diyor. Öteki işte çocuğunu oradan oraya o parayı ver diyor. Ya kardeşim dört tane bir şey varsa ikisi senin ikisi benim. Bitti bu kadar.
Tamam, tamam işte, tamam biz de onu diyoruz.
Tamam. Heh.
Tamam işte.
Şimdi diyor ki madem, sen bir şey diyecektin önce Gönül abla, onu söyle, sonra buna geleceğim.
Tamam. Söyle.
Bununla ben telefonda engeli kaldırdım, görüştüm. Bana diyor ki beni dedi ölüme mi terk ettin dedi. Benim dedi duvarlar üzerime geliyor dedi. Senin dedi yokluğun varlığın, affedersin varlığın dedi bana yetiyormuş dedi. Kalk gel dedi. Ben de dedim ki Nevzat dedim bak bir iyi ol. Bir tedavini yapalım tamam mı? Ama gel diyor bana bu. Ben de buna gel dediğine rağmen güvenemiyorum. Hani şimdi gideceğim ama bak annemin haberi yok. Yeni bu, daha yeni.
Ha.
Ama şimdi gel diyor bana da sen bir git bir tedavini ol, bir iyi olduğunu göreyim geleyim. Ben şimdi oraya gittim sen gitmezsin diyorum. Ben sana gelirsem sen gitmezsin diyorum tedaviye diyorum.
Daha beter yapacak.
Ben yine engeli koydum telefona.
Dayak sırttan inmeyecek.
Sen tedavi olsa ona dönecek misin, razı mısın?
Dönecektim. Onun için dönecektim. Evim için, çoluğum çocuğum için yine dönecektim ben. Ama iyi olursa dedim. Şu an böyle bu şekilde bu şartlar altında ben dönmem buna. Nasıl döneyim?
Ya ben zaten dönmeni istemiyorum.
Sen
E niye öyle dedin o
Bırak.
şimdi,
zaman bana telefonda?
Kurcalama, karıştırma bir şey.
Niye karıştırma kurcalama?
Bak gel anlaşmayı yapsınlar. İmzaları atalım gidelim.
Yapılacak zaten, tamam bitti buraya kadar.
Bitti.
şimdi ekip arkadaşlarım hatırlatıyorlar. Sen başvurduğunda da demişsin ki başvurunda ölmemi bekliyor.
Evet.
Bir söyleyin bana arkadaşlar.
Evet aynen.
Ölmemi bekliyorlar, benim mallarıma çökecekler demişsin.
Evet. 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 Çünkü neden boşanmıyor? Neden boşanmıyor? Sana soruyorum. Kötüyüm. Hadi alkolüyüm.
Ya ben buna bir cevap vereyim mi çok kısa? Şimdi normal şartlarda bu şey yapınca e, ölsen kalacak miras dörtte bir. Şu anda sen yüzde ellisini veriyorsun. Öyle bir şey olsa zaten öyle bir şeye adım atmaz.
Onun derdi bakın o değil. Ben şimdi bana kalanları çocuklara bırakmak istiyor. Kendisinin elindekileri de zaten bulunduğu alan alacak.
Tabii ya.
Ha.
Sen ne diyorsun? Ö ya sen ölünce ne olacak yani? Hepsine Gönül Hanım çocuklar mı alacak mı? Ne demek istiyorsun?
Çocuk zaten bakın otuz.
Yoksa sana bir şey mi yapacaklar? Ne demek istiyorsun? Öyle sanki anladım.
Ya beni zaten darp ettiler bunlar İlkay Hanım. Bakın siz şimdi bir şeyi bir şeyi doğrusunu konuşmak lazım. Ben kendilerinden bak ne dedim? Beni bunlar dört kişi birden beş kişi birden getirip e, şeye götürdüler. E, beş yüz evlerde bir
Ya herkesin geçimi var, çoluğu var, çocuğu var. Senin gibi deliyle uğraşıp da deli mi olacaklar ya?
Ya boşu boşuna mı, boşu boşuna mı
He.
Hayatın mı
götürdüler?
ya beni dövmediler mi size?
tehlikede yani?
İz, izletmediler mi size videoları?
Dövmediler. Neden dövdüler diye bir söylesene. Nedeni de söylesene. Kim dövdü seni?
Videoları iz...
Kim? Kim?
Ya sizin evinizde onlar yasaklı madde içmişler o gün zaten.
Hala aynı şeyi söylüyor ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi döndü yasaklı maddeye.
Sen bunları nereden biliyorsun? Sen
Ben çünkü beni götürdüler, ben biliyorum o yüzden.
peki seni öldürecekler diye mi korkuyorsun? Korkuyor musun sen?
Bakın.
Nevzat Bey bunu cevap ver. Korkuyor musun?
Evet bakın ben Ayancık'ta ben bundan e, şeye gittiğimde polis karakoluna Cahit de orada beni tekrarında tehdit etti Erdoğan'la beraber. Dedi ki İstanbul Gibi sen önceden yapmıştık tekrar yaparız. Sakın İstanbul'a gelme diye beni tehdit ettiler. Bakın asıl bu şeyler burada.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bunları hiç konuşmuyoruz.
Sen sen niye Erdoğan'a küfür ediyorsun?
Tutmuşuz.
O sana, sen Erdoğan'a küfür edince o da aynısını sana söylemiş işte.
Ya Erdoğan'ı ben zaten telefonla engelledim. Erdoğan benim evime zaten sokmuyor.
Ha engelledin. Ses kaydı daha
Zaten sokmuyorum.
Sen engelleyince işte arkadaşının telefondan aramış seni.
telefonumda duruyor.
Ya
Ses kaydı
Ya.
arkadaşı kim?
telefonumda duruyor, duruyor.
Ailenin içinde Erdoğan'ın arkadaşı nasıl karışıyor ailenin içine?
Ya ailen için, ya senin ailen içinde dediğin ne demek ya?
Ya tamam da Erdoğan'ın
Senin hiç mi arkadaşın yok?
Bu Erdoğan kim?
arkadaşı benim ailemle ne alakası var?
Kardeşim.
Ha kardeşi.
Evet.
Kardeşi, kardeşi Erdoğan
Ha Gülseriye
Hayır hayır bakın
Belediye'nin oğlu.
teyzenin oğlu.
kardeşinin yanında da bir tane başka yabancı var.
Ee?
Benimle alakası hiç yok. Bunları nereden tanıyor da bizim dağılmış bir ailenin içine girip de beni tehdit edebiliyor?
Ay, hep aynı konu, hep aynı konu vallahi.
Ama Erdoğan Bey Gö- Gönül Hanım'ın kardeşi ise onun
Dinledik artık.
Tamam da bakın öteki adam bizim ailenin içinde ne işi var?
arkadaşlarıdır yanındakilerde.
Ya ailen içinde değil ki, sen kendi kendine kuruntu yapıyorsun.
Beni neden telefonumu verip de o beni şey yaptı?
Ya sen bana şuna cevap ver. Neden dövdüler seni?
Evet, yani bunun sebebini söyle.
Neden ya?
Neden o dayağı attılar sana?
Amaç neydi?
Neydi?
Ha, bir
Saldırıdaki amaç.
Ne söyledi?
şey söylemişlerdir.
Ya bakın hiçbir şey yok. Bakın bunlar içmişler.
Hiçbir şey yok ya.
Bak Murat zaten şu anda cezaevinde.
Beni enteresan etmez, beni ilgilendirmez.
Bak sizin evinizden aldılar beni.
Ben...
Sizin evinizden aldılar.
Ya ben nereden bileyim kardeşimin arkadaşlarını?
Ya bak sen oradaydın.
Ya tanımıyorum ben,
Videoları izledin.
Nevzat Bey
tanımıyorum.
Tanıyor.
size ne dediler? Size ne,
Tanıyor.
Kurban oldum.
neden sizi darp ettiler?
Bana
Ne dedi?
Sizden talep, talep, talep neydi?
dediler ki çorba içmeye gidelim dediler. Beni o şekilde götürdüler.
Tamam, orayı anladık. Gittin.
Karın neredeydi o zaman? Gönül neredeydi?
Gittin.
Sizin oradaydı.
Gittin. Bir dakika Nevzat Bey.
Neden geldi?
Beni çağırdınız oraya.
Neden geldi? Neden? Bana gelmeyen kızım neden geldi?
Ben bilmem neden geldi.
Neden?
Belki de belki de siz çağırdınız, orada birisi vardı onun için geldi. Tabii.
Aa.
Aa.
Ne bileyim oraya gelmişse madem öyle.
Bak ayakkabıyı görüyor musun?
Niçin, niçin darp almadı?
Bak bak şimdi geliyor kafana.
Niçin darp almadın madem o zaman?
Ya bu kadar bak çamur atıp durma, tamam mı? He, çamur kalmadı
Ya bak
Bu kadar kadın hak
hiçbir yerde.
bahsettiğim şey bak
tanınmıyordu.
Tamam sus.
ne diyorum.
Karakol kapısı nedir biz bilmiyoruz. Ben yetmiş beş yaşına gelmişim. İlk...
Kaç tane darbım var söyledim.
Ha, kaç tane var?
Sen bana bak.
Kendi kendine yapıyorsun.
Bırak şunu. Sen bırak şimdi onu bunu da, şu protokol mudur nedir şunu bir yapalım biz edelim, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam yapalım.
Heh, hadi.
Hadi yapalım.
Hani yapılsın o şey avukat bey, bir an önce yapılsın.
Ben bununla buraya konuşmaya gelmedim.
Şartlarda anlaşabildiniz mi ki?
Heh.
Şartlarda anlaşamıyorsunuz.
Anlaşamıyoruz.
O zaman nasıl protokol yapacağız?
E yani yine başa döndük be.
Şartlar nasıl anlaşamıyoruz?
He.
İki daire sana vereceğim, iki daire kendim alacağım.
Ya iki daire nerede ya? Herkes de seni böyle milyarder holdingin var zannedecek ya.
Tamam bak o zaman şöyle yapacağız.
Nerede iki daire, dört dairem var?
Köydeki, köydeki evi bana vereceksin.
He.
Benim şu andaki bulunduğum iki daireyi sana vereceğim.
Öyle mi?
Evet.
Sana sadece köydeki yeri veriyorum, bütün daireleri alıyorum.
Kaç daire var Allah aşkına sizde ya?
Emeklim... Ya daire yok, yok.
Üç tane daire var.
Bir tanesi dubleks.
Burada üç tane daire.
Ya bir sus be, sus be. Sus. Sus Allah aşkına sus ya. Bir dur.
Ne var Gönül abla? Tamam söyle.
Sus dur, şunu ben konuşacağım.
Ne var?
Bir tane dubleks var ablam. Tek tapu oluyor orası.
Tamam. Nerede?
Arnavutköy'ünde.
İstanbul'da.
İstanbul'da, İstanbul'da.
Tamam.
Bir tane de merkezde var. O merkezdekinin yarı parası benim babamdan miras kaldı.
Onun üstüne de bir arabamız vardı. Hep yaptım yaptım ettim ettim diyor ya. O arabayı da onunla birleştirdik o parayla. Arsa alındı. O arsayı da biz tak...
Bak size yalan konuşuyor, onu da izah et.
Ya bir sus sus! Sus dedim sana. Yalan değil.
İzah edeceğim, onu da
Bana ne var?
Yalan değil.
izah İzah
Sus.
Tamam bitirsin et, bitirsin.
edeceğim. Onu da izah edeceğim.
Bekle bitirsin et.
Yalan değil. Bir sus. Hep sen konuşuyorsun.
Onu da izah edeceğim.
Her yerde sen konuşuyorsun.
Yok yok.
Nevzat Bey, bir sen bir şey istiyorsunuz değil mi?
Heh.
Anlaşalım diyorsunuz.
Ha, yok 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 atmayacağım atmayacağım.
Toplam ne var? Bana
İşte onu
Yok yok.
onu söyle.
anlatıyorum ama susmuyor ki.
Hani bunu yandan aldım yok.
Bir dubleks var.
Bir dubleks var, bir daire var.
Bir daire var. Bu mu? İki tane.
Bu.
Bir de köyde ev var diyor.
Bir de yer. Köyde ev yok, yer var. Ev vardı, ev artık otuz sekiz kırk seneden beri para.
Arsa marsa bir şey var mı?
Yok.
Var, var, var. Köydeki bir dönüm arsayla bir, bir buçuk kat ev
Tamam işte.
Tamam.
var.
Sen ne istiyorsun? Köydeki arsayı ver, iki daire senin olsun mu diyorsun?
Evet, köydeki arsayı verecek. Bir de Arnavutköy'deki evi verecek. Bu iki daireyi o alacak aşağıdakini.
E toplam iki daire var, üç daire var diyor şu anda.
Bak köydeki evi ben kendim istiyorum. Bak yeriyle.
Tamam.
Ben gideceğim.
Sana bak, bana bak bana. Dubleks istemiyorum ben. O mahalleye de çıkmaya yüzün yok. Ben de o mahalleye göğsümü gere gere girerim ama oraya gitmeyeceğim. Ben merkezdeki evimi alacağım. Tamam mı?
Başka ne alacaksın?
Bir de köydeki yer benim zaten.
Köydeki yeri vermem ben sana.
Sen niye vermiyorsun ya?
Köydeki...
Sana ne?
Hayır bakın. Ben şimdi merkezdeki bak merkezdeki daireyi alacağım, köydeki evi vereceğim.
Sana ne? Bak sen böyle diretirsen ben boşanma davasından öyle. Bak boşanma davasından peşine tazminat davasını açacağım bak. Bunu iyi bil.
Ya açabilirsin, açabilirsin.
Bunu iyi bil. Bunu iyi bil.
Ben açabilirsin ya. Sıkıntı yok ondan yana.
Aa, sıkıntı yok. Ne kadar çok güveniyorsun kendine ya.
Yok yok.
Çok özgü özgüven gelmiş sana ya bu program geze geze böyle. Boş ne olacak?
Sen istediklerini söyle işte bak.
Boş adam. E söyledim işte.
Ne, sen ne istiyorsun?
Merkezdeki evimi istiyorum.
He?
Köydeki yeri de vermiyorum.
Neden vermiyorsun?
Duydun mu beni? Niye vereceğim sana oraya ya? Niye gitmiyorsun kendi köyüne?
Ya, ya sana ne, parasını ben vermişim onun.
Kaç metre aşağıda kendi babanın köyü var.
Sana ne benim köyümde?
Ben de sana yıllarımı vermişim. Mikropluk yapma.
Bak buyur.
E bak buyur.
Dubleksi al peki. Dubleksi al ver köy kadına istiyorsa. Niye kabul etmiyor?
Köydeki yere ben, bakın köy, hayır hayır.
İstanbul gibi bir yerde dubleks ev sahibi olmak da kolay bir şey değil yani.
Köydeki yeri ben Sinop'taki bulunmuş ol, şu andaki tutmuş olduğum evin
He.
Uzlaşılmaz bunlar. Aynı
eşyasını oraya getirip
Yok yok.
tas aynı aman.
koyacağım, tadilat yapıp.
Aynı. Yok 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 yok. Buyursun git.
Ya tadilatı mı kalmış, yıkılmış orası ya.
Ya sana ne bırak?
Peki Gönül Hanım, bu kimin köyü? Bu kim? Onun köyü mü senin köyün mü?
Ya ikimizin aynı köy.
Aynı köylüsünüz siz.
Aynı köy. Hı hı.
Peki köydeki yeri ver, dubleksli al öbür daireyi, olmuyor mu?
Alıyor, alıyor.
Öbür de ayrı, bir de dubleks. Vermez ki, verse alacağım.
Ya dubleks.
E diyor ki köyü bana ver diyor.
Tamam köyü alsın, nafakadan dur.
Bir de Arnavutköy'dekini alıyorum. Sana da aşağıdaki dubleksi veriyorum.
E nafaka ne oluyor?
Aynı para olarak aşağı yukarı köydeki al vermiş olduğu yer daha sıkıntılı.
Ne yiyeceğim ben?
Neden? Beş kuruş fayda şeyi yok. Bir geliri yok. Ama ben oraya eşyamı koyacağım için yapın.
Tamam sen köydekini alayım bir de merkezdeki daireyi mi alayım diyorsun.
Evet, evet, evet.
Dubleksi de vereyim diyorsun.
Dubleks de vereyim. O da beş altı trilyon para yapıyor.
Ama az önce dedin ki sadece köydekini bana ver, geri kalan ikisini sana vereyim dedi.
Hayır, hayır. Orada bir yanlış anlaşılma oldu. Ben...
Nasıl yanlış anlaşılma oldu? Temin konuştun.
Hayır, hayır. Şimdi ikiye iki dedik ya işte.
Vallahi ben öyle duydum.
İkiye iki yani.
Tamam, son olarak ay kendimi açık arttırmacı gibi, müzayedeci gibi hissediyorum.
Ee, nafaka, naf
Yemin ederim ama çözülsün yani şu iş istiyorum.
Evet. E bana şey vermiyor musun nafaka? Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim? He?
Şimdi o iki tane şey alacaksın ya, beş altı trilyon para yapıyor.
He.
Sat ye, ne yapıyorsan yap. Ben, ben dünya kazanmıyorum. Bende bir emekli maaşı var. Sat ye.
Atıyorsun ya şunun var, bunun var.
Ya
Bir de İlkay Hanım benim üç dal bileziğim var, tamam mı? O üç dal bilezik de benim hakkım. Diğer altınlar da onun olsun. Üç dal bilezik benim hakkım.
nerede bilezik?
Ne demek nerede? Sende.
Oğluna verdim ben gelince elli milyar para.
Ya git Allah aşkına ya.
Sana verdim e, gelirken yirmi iki bin lira para.
Ya gram. Ya yirmi iki bin lira değil.
Üç, e, dokuz, dokuzuncu aydan beri ben ne yiyorum?
Ya bir sus sus sus. Sus. Ya sus dedim sana, yalan söylüyor. İlkay Hanım, üç tane bilezik var, gramlar var. Nasıl ne yedim ya?
Kim aldı bilezik sana?
O bana diyor ya sana altın verdim diyor. Gram verdi. O gramı da sana söyleyeyim mi? Bana yine bir yerden bir hak geldi. Bir para. Onu grama çevirdik biz. O yine benim hakkım. O yine benim hakkım.
Hangi, hangi hakkın ya? Ne hakkın var?
Yok.
Lan ben tazminatımdan aldım onu da do, dokuzuncu ayın birinden beri bugün
Ne demek? Ya ne yer?
sarhoşum ya işte, her akşam yiyorum.
Evet sarhoşsun. İçip içip atmışsın oraya. İçip içip atmışsın.
Ya ben yiyorum, yiyorum bak.
Yemiyorsun. Alkolik.
Kesin ne hali varsa görsün, bırak, bırak.
Git kendi ananın köyüne, anana yalvar.
Peki Gönül abla sen şunu mu diyorsun? Hani insan şunu diyor, tamam bir dairede olsa alacağım, kurtulacağım bundan demiyorsun. Boşanmayacağım diyorsun değil mi anladığım kadarıyla? Eğer istediğin gibi olmazsa boşamayacağım mı?
İstediğim gibi olmazsa boşanmıyorum. Vermedi buna emek, ben verdim ben. Benim kırk senem nerede, karşılığı bu mu? Namussuzlukla suçlanmak mı benim karşılığım İlkay Hanım? Ben bunu hak ediyor muyum?
Çocukları inkar et, onu inkar et, bunu inkar et.
Ya? Bunu mu hak ettim ben?
Bunları kazanmış kırk seneden beri.
Ya uzun lafın kısası.
Ne?
Köydeki evi bana veriyorsun. Arnavutköy'deki evi de alıyorum.
Senin dediğin olmuyor öyle.
Dubleksi alıyorsun, satıyorsun, yiyorsun.
Ha öyle miydi?
Ha.
Satıyorsun, yiyorsun.
Satıyorsun, yiyorsun.
Sendim ben.
Ha. Sat ya, bana ne? Sat ya, bana ne?
Burada böyle konuşuyor.
Yakamdan düş ya.
Şimdi gitsin yayın dışarı çıksın, açar telefon. Artık hani
Ya sat ya, sat ya diyorum bak.
Ne yapar? Açar telefon, rahatsız mı eder sizi?
Ediyor, çocukları da rahatsız ediyor. Ananızı arayın, ananızı açsın, engeli kaldırsın.
engelli olmasa telefon zaten yedi yirmi dört yani konuşacak bizden ama telefonlar engelli yani her yerden engelledik. Bunu mu dinleyeceğiz? Gece saat ikide birde arıyor.
Ya bak ben telefonumu dahi değiştireceğim. Ben şu sizden bir kurtulayım.
Göstereyim telefon yanımda göstereyim.
He.
Sizden bir kurtulayım.
İlkay Hanım onu da dedi bana, gel dedi, bak dedi buradan gidelim ama dedi. Ben sokağa dedi çıkamıyorum dedi. Hiç dedi sokağa çıkamıyorum ben.
Nerede? İstanbul'da mı?
Dublex'te he, oturuyor ya şu anda kendisi o, o adreste. Gel dedi barışalım dedi, buraları terk edelim dedi. Başka bir memlekete gidelim de hatlarımızı da değiştirelim dedi. Bu beni avucuna geçirmeye bakıyor. Ben böyle alacak, ondan sonra matkapla oyacak beynimi, oyacak benim. Cavit kim, Ekrem kim, o kim, bu kim.
Ha.
Annemle de
Anan orada kim vardı? Kim geldi?
Bak nasıl güzel,
görüşemeyeceğim,
Kim gitti?
bak isimlerini bile öğrenmişim bak bak.
çocuklarla da. E senden öğrendim, sayıyorsun.
Ha, senden öğrendik.
<laughs>
Sürekli sarf ediyorsun
Senden öğrendik.
Ya, tamam bırak onları karıştırma bak.
dilin de ağzında.
Sen bak.
He, işine gelmeyince karıştırma değil mi?
Hayır hayır.
Sen sayıyorsun ya.
Sen şimdi asıl mevzuya gel. Asıl mevzuya gel.
Yok hat değiştireceğim dedin ya. Hani bu beni alacak memlekete bilinmedik bir yere götürecek bu beni. Hani memleket değiştirelim dedi bana telefonda.
Ne zaman yeni mi söyledi bunu?
Yeni yeni.
E bu
Buraya çıkmadan
Hayır hayır yani.
seviyor mu seni ya?
önce.
Seviyorsun da sen Gönül ablayı istiyor musun?
Ben...
Benden gizli konuşuyor işte. Bu da açıyor telefonu.
Ya çocukları çok sıkıştırıyor.
Ondan sonra.
Nevzat abi bence sen Gönül ablayı seviyorsun ha.
Ya bakın İlkay Hanım.
İstiyorsun.
Ben sevsem de sevmesem de ben bu saatten sonra bak buradan bir an önce beni bunlardan kurtulayım, onlar da benden kurtulsun. İşimize bakalım.
Sen benden ayrılsan bile sen benim peşimi yine bırakmazsın rahat. Ben biliyorum seni.
Ya ben senin peşinde ne işim?
Peki Nevzat abi sen ısrarla dedin ki ya bizim başka bir sorunumuz yok.
Ee,
Bir tek sorunumuz var. Kusura bakma Gülseriye teyze seni söyledi.
Şimdi
Çünkü yayına gelmek istemedi. Dedi ki bizim bir sorunumuz var Gülseriye Hanım, kaynanan. Olmasa mutlu olur muydunuz Gülseriye Hanım size karışmasa?
rahat vermiyorlar bakın. Bunlar ne zaman ne yapsalar.
hala annem.
Bak ya kayınçom beni dövdü, darp ettiler üç dört kişi beraberinde. Bir ay sonra annesini göndermiş, eniştem bana beş milyar para göndersin diye. Bunlar bu kadar utanmazlar ya.
Sen çok mu terbiyelisin? Terbiyeli olsan zaten burada benim namusuma dil uzatmazsın.
Ya dövdüler dövdüler diyorsun. Sen bunu yıllarca dövdün. Yıllarca yıllarca.
Onlar da ablaların hesabını sordular sana.
Sen sen ablalarını döverken
Sen onlar, onların hakkı değil ama.
Duyuyor musunuz?
onlar da böyle oturup bakacaklardı seyrine değil mi?
Aha, duyuyorum.
Telefon geliyordu biz de gidip alıyorduk. Ya
Onların
Duymuyor, duyuyor musunuz?
çayırda buluyorduk ya ormanda buluyorduk bunu. Kaçabildiği yerden.
Şimdi bak Gönül Hanım bilmeden kardeşi gelip sana şiddet uygulamış olabilir. Benim de bir erkek kardeşim var. Vallahi ben bileyim bilmeyeyim.
Bakın, bakın bunların evinden geldiler.
Biri canımı yaksa Nevzat abi doğru demiyorum ama çıkar benim ablamın canını yakamazsın der. Yani biz
İşte Nevzat Bey'e ne
Tamam,
böyleyiz.
denilmiş?
zaten ben ona varım.
Onun belki kardeşi de
Yanındaki o üç kişi başka kimdi? Bakın isim veriyorum. Yanında Cahit.
bunu soracağın kişi Gönül Hanım değil.
Heh, bunlar kimdi?
Kim biliyor musun? Erdoğan Bey, yani senin dövdüğünü iddia ettiğin kişiye sorarsın.
Hadi Erdoğan diyelim. Diğer üç kişi kimdi?
Ay ya Murat Murat deyip durma ya, milletin kurulu düzeni var.
Murat, Cahit.
Şunları konuşup durma ya milleti ya.
Yahu yaptıkları, yaptıklarını konuşuyoruz işte.
Ya arkadaş sen niye dövdün peki bunu?
yaptırmasaydın.
Sen ablasını döverken, kafasını gözünü yararken almaya geldi bunu.
Bak işte. Ya daya daya. Hadi ben diyelim dövdüm.
Almaya seni evde buldular.
Hadi diyelim ben dövdüm. Ya bu Erdoğanlar beni tezgaha getirip de dört beş kişi nasıl?
Tezgah getirmediler. Ben Erdoğan'ı aradım. Oğlum dedim gel dedim. Nevzat geldi dedim ablanı almaya dedim. Arkadaşlarıyla berabermiş, onlar da beraber geldiler.
Ya benim geldiğimde adamlar oradaydı.
Seni zaten arıyordu arıyordu. Şöyle karışma fazla.
Yasaklı madde içiyorlardı. Evin içinde yasaklı madde içiyorlardı.
Ha ha ha. Yasaklı madde işte.
Nasıl yapıyor ya?
Ha ha.
Yalan
Yasaklı madde.
Şimdi bir kere teşekkür ederim.
söylüyor ya.
Bana güvendiniz, geldiniz. Tamam mı? Ve bir söz verdim. Az önce reklam arasında beraber çıktım. Çıktık sizinle.
Evet.
Tamam çözeceğiz dedim. Allah'ın izniyle. Sizin gönlünüz varsa bir kere zaten kurtulun birbirinizden yani. Ya bu işler hiç açılmamak üzere kapanmalı.
Ya bitmeli.
Kapatma.
Elimizden geleni yapacağız ama şu an bak şu an diğer konularıma zaman kalmıyor.
Kapattık işte, bitir, bitir.
Bunu
Evet.
Bitir, tamam.
artık bugün burada bitirmem lazım.
Ha.
Tamam mı? Bugün bir dinlenin. Çok sevdiğim bir laf var.
Gel gidelim, gel gidelim hemen şey yapalım.
Nevzat Bey, yarın olsun hayır olsun diye, tamam mı? Avukatımız burada, Orhan Bey burada. Ben söz verdim, buradayım ya. Kardeşiniz, kızınız olarak güvendiniz. Ne gerekiyorsa yapacağız. Şimdi sizden bir sakinlik istiyorum. Bugün herkes bir sakin kalacak. Anlaştık mı? Sıradaki konumuzun bu arada hatırlatmasını girelim ki burayı değiştirmiş olalım. Soruyoruz günlerdir. Arzu hemşire öldü mü, öldürüldü mü? Hatırlayalım.